Hepinize merhaba arkadaşlar. O şu akşam oldu. otuz yedi abone için teşekkürler. kırk abonede gerçek yüzümü gösterebildiğim göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Brashler Hatsot kanalına abone olmayı unutma. İnşallah bir bin abonesi olur. bir bin abone olsun. Brashler Hatsot. Şimdi ikinci kanala geçelim. Adem Oyunda kanalına abone olmayı unutma. Kardeşimin kanalı. Arkadaşlar lütfen bu kanalı otuz abone yapın ya. Lütfen arkadaşlar onunsa siz abone olursunuz. İnşallah amin. Yeni sıradaki aboneye geçelim. Minecraft maceraları kanalına abone olmayı unutma. Hasan Bayramov kanalına abone olmayı unutma. Bu kanalı yetmiş abone yapın arkadaşlar. Hasan Bayramov kanalından Krasman maceralarına tıklayarak bu Hasan Bayramov kanalından bu kanallardan girerek Krasman maceralarına abone olmayı unutmayın. Lütfen bu kanalı yirmi abone yapın. Görüşmek üzere. Şaka yaptım. Hala devam ediyoruz. Deat Pes Fan'a abone olmayı unutma. Arkadaşlar bu kanalı iki yüz elli abone yapın lütfen. Rasul Gamer T V kanalına abone olmayan abone olmayı unutmayın. Onda beş abonesi oldu. Ee, arkadaşlar bu kanalı yirmi abonesi yapın lütfen. Kaç gündür video atmıyor da ıı, atsın. Minecraft Fethi kanalına abone olmayı unutma. Ömer Kral Oyunda T V kanalına abone olmayı unutma. Tarık kanalına abone olmayı unutma. Tarık kanalını sekiz yüz abone yapın. Tarık, bu kanalı sekiz yüz abone yapalım mı? Ne dersin? Hmm, yarın ne videosu gelsin diyeyim. Mars Mars Mello abi ile parkur yarıştık. Parkur yarıştı. Ne istersen gelir. Her neyse arkadaşlar. Şimdi sıradaki videoya geçelim. Tavuk Bebek kanalına abone olmayı unutma. Dursun P kanalına abone olmayı unutma. Bız Mert Bız kanalına abone olmayı unutma. Tep Team Eren kanalına abone olmayı unutma. Deat Bey'in kanalına abone olmayı unutma. Bu Tarık'ın böyle kanalları var.
Hüseyin Eyvazli kanalına abone olmayı unutma. Osman kanalına abone olmayı unutma. Kaptan Enes kanalına abone olmayı unutma. Eren Öncel kanalına abone olmayı unutma. Osman Bozbey iki yüz iki yüz iki bin kırk iki Hıyar Reis kanalına abone olmayı unutma. Benim ikinci kanalım Minecraft Parody kanalına abone olmayı unutma. Bu benim kanalım. O yedi abone olmuş. Eğer bu kanal yirmi abone olsa burada videolar çekeceğim. Şimdi başkasına geçelim. Minecraft Ustası kanalına abone olmayı unutma. Osmanca Oyunlar kanalına abone olmayı unutma. Maymun Stars kanalına abone olmayı unutma. Osmanca Oyunlar iki Fan kanalına abone olmayı unutma. Challenge Kralı kanalına abone olmayı unutma. Puvoti kanalına abone olmayı unutma. Red Blazer kanalına abone olmayı unutma. Tarık Shorts kanalına abone olmayı unutma. Emir B S kanalına abone olmayı unutma. Berat Ekin kanalına Berat Ekin kanalına abone olmayı unutma. Ferited Fan kanalına abone olmayı unutma. Mustafa Muzat Köşesi kanalına abone olmayı unutma. Murat Yusuf kanalına abone olmayı unutma. Yerel Musik kanalına abone olmayı unutma. Minecraft serüvenlerinin kanalına abone, abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar ben ben bugün pazartesine video atmışım. Ama böyle videolar kanal tanıtımı falan gelecek. Ee, arkadaşlar e, bugün pazartesi de arkadaşlar şu an ne yapalım ya? Arkadaşlar çarşambada kaçan video çok güzel video da gelecek çarşambada. Her neyse görüşürüz ve bye bye. Benim kanalıma kırk abone yapsanız bugün indi yüzümü gösterebilirim. En ahırda bakın ne olacak. Her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.